Dit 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 dit. Dit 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 dit. Arkadaşlar bugün sizlerle milyarlık hayvanlarımı paylaşacağım. Benim için paha biçilemez. Dadaşlar diyarından Dadaş pisicimden beraber başlayalım. Bir kedim var. Hatta iki kedim var. Öbür kedimin yanına da gidelim. Kedilerle başlayalım. Bu rengi daha önce başka yerde gördünüz mü? İşte şuna milyar dolar verseler değişmem. Yalan atırım. Verin milyon <laughs> alınca yatırım. <laughs> Yiyeyim. Şöyle oyuncu yiyeyim ben şöyle. Şimdi gel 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 bak gel, sakin ol sakin ol sakin ol, beni cırmayacaksın değil mi? Kızım. Alo. Ben seni çok seviyorum. Ama sana para verirseler veririm ha. Satarım yani. Hiç affetmem. <laughs> Canım benim. Arkadaşlar kedilerimiz bu şekildeydi. İn aşağı. Pony gel oğlum benim. Bir tane de köpeğim var. Aslında iki köpeğim var. Şu an birincisi içeride yatıyor, Golden. Bu da ikinci köpeğim Pony. Bu büyük köpek. Küçük köpeği daha görmediniz. Değil mi Pony? Pony bir selam ver oraya. Pony'e de milyon dolar verseniz yine vermem. Pony'e ne diyorseniz deyin vermem. Çünkü bu benim evladım. Evlat satılır mı? Satmam ben. Değil mi benim dadaşım, güzelim benim ya? Maşallah kızıma maşallah. Postuna kurban olduğum tilki benim, tilkim benim ya. Ben ufakken Pony biliyor musun? Ben tilki istiyordum evde annemden babamdan. Bana diyorlardı ki tilki yabani, o yüzden besleyemeyiz. Ama ben seni buldum. Aynı tilkiye de benziyorsun. Yani anlayacağın bütün hayallerimi süsledin. Bakışların bile tilki gibi. Kulakların da tilki, yürüyüşün de tilki, kuyruğun biraz tilki. Heh. Sen tilki mi olacaksın büyüdüğünde? Alo. Tamam git hadi. Pony'min de canını yerim. Bu da benim köpeğim işte. Aslan köpeğim. <laughs> Tamam. Ve geliyoruz koşamalara. Yine benim bütün hayvanlarım benim için çok değerli olduğu için sizlere böyle bir başlık atarak aslında kafanızı karıştırmak da istemem arkadaşlar. Bütün kümesimin tamamına milyon dolar verseniz komple sizin, alın götürün. <laughs> Şaka yapıyorum, böyle bir şey yok. Gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koşamalarım. Enişte ve küçük hanım. Ve sizlere ilerleyen zamanlarda güzel bir sürprizim olacak. Küçük enişte vardı ya bizim eski küçük enişte. Daha böyle boyu postamlı güzel hayvandı. Yumurta almıştık ya. Aynı küçük enişteye benzer bir koşamamız var. Videolara çıkarıp sizlere göstermiyorum. Çünkü nazar değiyor. O yüzden sürprizimizi bir hayli beklemekteyim. Sizler de beklemeye devam edin. Paylaşacağım inşallah. Gelin arkadaşlar. Koşamolar gerçekten değerli hayvanlar. Piyasasını bir araştırın <laughs> görürsünüz. <laughs> Hay, kapatalım şunu. Gel, benim küp şekerlerim var. Bilirsiniz ben dadaşam, çayı gıtlamayla içerim ama şeker kullanmam. Gel.
<laughs> Küp şekerlerim de burada arkadaşlar. Benim cancağızlarım, bembeyaz hayvanlarım. Bir tanesini yakalayacağım şimdi, dayanamam ki ben. Onları görmezsem dayanamam. Bir tanesini yakalayacağım. La sen burnun ne olmuş sana? Ha canım benim. Cüce Brahma diyorum ben bunlara ve küp şeker diyorum. Çünkü küp şekere de çok benziyorlar. Ne yapayım? Çok tatlılar. Tatlı bir şey şeker olur değil mi? İşte sen de küp şekersin kızım. Git git. Horozum ayrı daha güzel ya. Ha. Burası milyon dolarlık bir kümes. Milyon dolar bak. Niye? İçeride çok değerli civcivler var. Ferikler var. Pamuk şeker Habeşim lıp diye buraya gelecek. Buyurun bakın, pamuk şekerim elimde arkadaşlar. Bunun adı Habeş. Pamuk şeker. Kümesimin en pamuk şekeri. Tüylerinden ötürü pamuk şeker derler. Çünkü kıl gibidir tüyleri. Böyle öbür tavuklar gibi pul pul değil de tüy şeklindedir. O nedenden çok fazla soğuğa da dayanamıyorlar bu cancağızlarım. Ama şimdi keyifleri yerinde arkadaşlar. Şimdi kümesin içine girelim. Milyon dolarlık diğer hayvanları göstermiyorum. Göstermem kardeş. Neye gösteririm? <laughs> Hadi. Arkadaşlar şimdi sıra nerede? Kümesin içine gidiyoruz. Hadi bakalım. Bura milyon dolar değil. Bura trilyon. Trilyon mu çoğu, milyon mu?
Trilyon.
Bilmiyorum. Trilyon çok ama. Ya kameramanla dediği gibi trilyonluk kümesin burası. O yüzden böyle cızdıram arkama aldım, görmeyesiniz. <laughs> Arkadaşlar Harikalar Diyarı olarak bu kümesim paha biçilemez. Çünkü emeklerim var. 4 yılımı verdim. Bütün hayvanları sırayla dizdim içeriye. Sizlere şimdi şu dakikadan sonra hem eğlenirken hem de öğreteceğim. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Kümesimdeki bütün köy tavuğu cinsi gibi duran süs tavuklarını görebilirsiniz. Bunların hepsi kırma sürümün kırma hayvanları. Uyuyan güzelimiz şu an dağdan inmiş, kendi makamında yatıyor krallar gibi. Bizim ballı olan kral da aşağıda soytarısı olmuş. Bunu da gördüm ya. Ben daha gam yemem bu saatten sonra arkadaş. Çok tatlısız ama uyuyan güzelin soytarısı olmak da ayrı bir güzellik olsa gerek ballı için, değil mi arkadaşlar? Burada gördüğünüz her bir hayvanın değeri var. Bu bir zibrit, o bir porselen ligorin. Öbürüne bir bakırsınız Hint, bir öbürüne bakırsınız ligorin. Ligorin de ligorin. Ama bu mesela kırma, yumurta tavuğu, sultan, ne ararsanız var sürünün içerisinde. Adamın biri geliyor bana fiyat soruyor. Abi deyir şunu bana 35'e ver götürürüm. 35 abi sen pazar tavuğu mu alırsın buradan? Burası Harikalar Diyarı ve hepsi cins arkadaşlar. Ayıp edersiniz. Lütfen. Yani öyle ölü fiyatlarla gelmeyin. Rengine kurban öldüğüm seni. Seni ben yakalayabilir miyim sence?
Aslında ilk hamlede yakalamam lazımdı. Yakalayamadım. O da bunun uyanıklığı olsun. Çok güzel bir hayvandır Wyandotte arkadaşlar. Süs tavukları içerisinde renk pigmentleri çok fazla. Silver'ı var, benden gold'u var falan, ben sırtlacını besliyorum ama çok seviyorum. Tüy yapısı çok yumuşak, iri, etçil bir hayvan. Yumurta verimi de gayet iyi. Birazcık hassas hayvanlar olsalar da çok şeker hayvanlar. Şunun maliyeti veya da şunun fiyatını sorsanız size cevap vermem arkadaş. Demem. Benim bütün hayvanlarım milyon dolar. Bu da milyon dolar. Verirseniz 1 milyon veririm size. <laughs> Canınızı yerim. Şakası bir yana da arkadaşlar. Şakanı en son açıklayacağım. Hadi devam edelim. Porselen ligorinlerim Türkiye'de sınırlı sayıda üretimi yapılan bir hayvandır. Şöyle kapağı da açayım, içeriye de bakın. Porselen ligorin deyince bir duracaksınız ve Harikalar Diyarı aklınıza gelecek. Türkiye'ye porselen ligorin elimizden geldiğince tanıtmaya çalışıyoruz. Bu yılda porselen ligorinlerle 3 kafesle devam edeceğim inşallah. Gelin bir sonraki oyuncaklarımın yanına gidelim. Bay Füzülü'yü tanır mısınız? İşte Bay Füzülü oyuncakların arasında. Gelin Füzülü'yü sizlerle tanıtayım. Bu bizim zibidi. <laughs> İçerideki de Bay Füzülü. Oyuncakların arasındaki Füzülü horozu. Şöyle bakabilirsiniz. Gümüş zibit çok tatlı tatlı ve renkli bir hayvandır. Oyuncak diyorum çünkü oyuncağa benziyor. Vitrine koysalar gerçekten oyuncak diye alabiliriz yani bunları. Her çocuğun kalbindeki hayvan gümüş sibrit. Her eve lazım. Küçücük kafeslerde bakabilirsiniz. <laughs> Fiyat sorarsanız milyon dolar. <laughs> Arkadaşlar buradaki kopyayı göstermirəm. Yakışıklının kopyası ispikçi. Bura özel kafes. Bakın şöyle sadece göz yazdığım zaman çıkır. Tamam yeter, kapat kapat kapat. <laughs> Göstermem kardeş. Arkadaşlar burada brakerler, lakenvaldırlar var. Böyle klim leybarlar var. Mavici yumurtacılar, brakerler, brahmalar var. Horozlarımız var. Güzel güzel. Modifiyeli şahinim var buraya yerde dolanır ya, görürsünüz de modifiyeli şahinimi. Onlar bile muhteşem hayvanlar. Hepsinin fiyatı da milyon dolar. Haydi devam ediyoruz. Burada lakenvaldırlarımızı görüyorsunuz. Siyah beyaz Beşiktaşlı bir adamsaz. Bu hayvandan kümesizde yoksa çok ayıp etmişsiniz. Hemen gidin alın. Benden size demesi. Benden isterseniz <laughs> milyon dolar. Başka yerden bulursanız bilmiyorum. Hadi devam ediyoruz. Vay geveze var. Geveze. Lan geveze neredesin ya? Dunduk ya. Geveze. Geveze kamerayı görünce veya da birini görünce gevezelik etmeye başlar. Geveze bir bağır da dinleyelim. Ha? Ha? İşte böyle geveze. Görevin yap oğlum. Konuş. Konuş. Ha? Kümesimin en geveze horozu.
Geveze bizim için çok değerli bir hayvan arkadaşlar. Gevezeye gerçekten değer biçemiyorum. Ama bir milyon değil de trilyon dolarlara verirseniz düşünebilirim biraz. <laughs> Ayam Cemaniler şampiyon, hatta Ayam Cemanilerim de burada. Ayam Cemanilere el değmiyor arkadaşlar. Yakalayamıyorum onları. Çünkü çok agresif hayvanlar. Biraz siyah tenli oldukları için, bir de kanları da siyah biliyorsunuz. Bunların üstüne bir de yumurtası da siyahmış ya. Onu da çok duydum. Hele dön dön gel, bir şey daha diyeceğim. Eti de siyahmış ya bunların ya. Çok saçma değil mi? Ben hepsine gülürüm ve geçirem. Benim hayvanlarımın yumurtası kahverengi, kanı kırmızı, eti de yine böyle hafif kırmızımsı pempemsi bir rengi var. O yüzden benim onlardan daha değerli. <laughs> Ondan milyon dolar. Buradan duyurulur. Lütfen satış stratejilerine kanmayın. Trump'ımız başkanlığı kaybettikten sonra hanımların arkasında siner oldu. Trump çok sert ve agresif bir hayvan oldu. Yanına gitmeye değmiyor. Gelip üstümüze çıkıyor. Bak hele bak hele bak. Bir de ötür. Lan var ya, şerefsiz misiniz beyefendi? <laughs> Ne yapıyorsun Trump'ım? Aferin Trump, aferin. Sen sade öt, sade öt. Cetti oğlum başkanlık. Hey ciddi. Gel gel, kümesten de atarım bu sene başkanlığı kaybetmiyor da tamamı da. Kaybetti kardeş, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar son kafesimiz Karadayı. Karadayı'yı herkes bilir, dizilerde oynadı. Çok çok reklam filmlerinde de oynadı. Aslında kümesimizin en ünlüsü Karadayı. Karadayı'ya bugün biz de bir reklam filmi çekmek isteriz. Hadi Karadayı'nın yanına gidelim. Karadayı bir manken, bir aktör olarak her zamanki gibi artistliğini sürdürüyor. Bir imza istesek vermez bize arkadaşlar. Uzaktan öyle sadece bakı veriyor. Seni gidi Karadayı, seni seni seni. Hanımefendisi daha sakin. 3 tane de cariyesi var. Keyfi yerinde. Zengin olmak böyle bir şey herhalde. Güvercinlerimiz birbirinden çeşitli ve harika hayvanlar. Birkaçını içeri girip yakalamak da isterim. Ama yakinen görmeniz yeterli. Çok fazla güvercinden çünkü anlamıyorum. Sizler daha iyi anlarsınız ama benim için benim hayvanlarım her zaman en değerli hayvanlardır. <laughs> Değil mi? İşte konu bu olunca da ahan sular durur benim için arkadaş. Ama maşallah van kuşlarımız var burada. Çok güzel van kuşlarım var. Uzun uçucular büyümeye devam ediyor. Van kuşumuz. Kafasında hafif beyaz siyahlık var ya, beyaz gerisi. Muhteşem hayvanlar. İnşallah bu şekilde artmaya devam ederlerse yakında kedime yem olacaklar. Nereye gideceksin la? Sen nereye gideceksin? Sen güvercinlerimi mi yiyeceksin? Oğlum onlar milyon dolar, sen milyoncuksun. Ha? Seni satacağım zaten. <laughs> Buradan bir de sözüm var. Bunu da oradan söyleyeyim. İbrahim hocama bizi rehbere buradan bir çift Van kuşu göndereceğiz nasipse. Bekliyorum yavru çıksın. Kendisi de zaten yer ayırttırdı. Sağ olsun var olsun. Hocam buradan selamlar. Yine benim için paha biçilemez hayvanlar dememe gerek var mı? Milyon demirem. Doları da demirem. Siz anlayın artık. Gelin buyurun. Bismillah. Hem yem verelim hem 2-3 tanesini yakalayıp sizlerle sevmeye çalışalım. Bakın. La, geçti.
Ay ay ay. Aynam aynam aynam. Kafamı aşağı su dökürsün ağzına bağırdımın pisici ya. Şşt, tavşanı yakalayamazsın sen. Kucum. Al siz de burada yiyin. Arkadaşlar şu Pamuk Prensesim benim. Prenses diyorum. Bu büyük anne. Arkada Afacan var. Afacan'ı geçen sefer yakalamıştık. Beyaz olan zat için sadece o. Afacan niye başka beyaz yavru yok? Bir sensin. Büyüksün, ebeveynsin. Bir beyaz yavru edin daha bir şeyler edin ya. Üredin kardeş. Buraya boşuna mı kurduk size? Bu telsiz boşuna mı lan? <laughs> Sabah akşam beslirik. Böyle sevirem, okşirem. Prenses alırım böyle mesela. Prenses bunun adı. Prensesimi alıyorum, seviyorum. Prensesim şaşırttın değil mi sen kızım? Allah çırma. Çırma prensesim nereye? <laughs> Prenses gitti arkadaşlar. Çok üzüldüm şimdi prenses kucağımdan düştü ya. Gerçekten canım sıkıldı. Ya prenses niye gitti? Afacan'ı bir korkudun mu? Afacan'ı her seferinde korkudum. Hele hele. La ben sana demedim mi kutumdan oynama? Şşş. Oynama la benim kutumla. Allah Allah ya. Gitmiş bak kamera kutumdan oynuyor bak. <laughs> Bunun tipine bak. Oğlum sen nasıl dadaşsın la? Ama yok, dadaş yerinde durur işte, bak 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 tepeden bakır bize. Ay maşallah. Kedin varsa derdin vardır arkadaşlar. Gelin buyurun, sizleri de kedi beslemeye davet ediyorum inşallah. Afacan geçen sefer seni yakalamıştım biliyorsun. Bak nasıl da geri döndü gidiyor bak bak. Poponu dönme bana karşı, ayıp ayıp. Büyük anne. Hepsi kaçır, belli olmaz ki. Evet, videonun sonuna doğru yaklaşırken sizlere bir şeyler itiraf edip bir şeyler anlatmak isterim. Ama videonun sonunda. <laughs> Haydi. Brahma partımız var. Brahmalara bakmak ayrı bir zevktir benim için. Biliyorsunuz bitmeyen bir piyasaya sahip olan bu Brahma ırkı benim kümesimde de nacizane yerini almıştır. Milyon dolarlar verseniz Brahmaları veririm. <laughs> Ona şüphez olmasın. Ama vermeyeceğiz için sıkıntı yok, devam ediyoruz. Şöyle açayım şuradan bir tane Brahmamızı yakalayayım. Buradan Emrah Bilgi Başkanıma da selamlar saygılar. Kendisinden gelen horozumuz burada yemlenir. Bak hele bak hele. Bak hele. Maşallah maşallah oğluma. Bayağı bir gelişti arkadaşlar bu Brahmamız. Dev gibi kafası var zaten, görüyorsunuz. Kursak da dolu. Kursak da bir avuç bak. Tam avucumun içine sığıyor kursağı. Koskocaman bir kursağı var. O kadar yemişsin ki oğlum. Biraz da bırak gariler yesin lan. Hepsini sen mi yiyeceksin? Ha sen gelince beni mi batırasın? Cebimdeki parayı mı alacaksın? Ha? <laughs> Ben çok seviyorum sizleri ama. Çok tatlısınız. Maşallah size maşallah. Canınızı yerim. Hadi tamam git git git. Brahmalar konuşmayı seven hayvanlardır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Kümesinizde bir Brahma varsa emin olun sürekli sohbet edersiniz. Bak yine geldi suikastçı. Oğlum ben her açtığım kümese girmek zorunda mısın sen ya? Tamam tamam. Korktun mu sen? Hadi gidelim ha. Şu küçük patilerini yerim ben senin, gel. Gel. Ama sıkma seni. Kapıyı sen mi kapatacaksın? Kapat. Kapat. <laughs> Bırak oğlum. <laughs> Ulan tamam git. <laughs> Gel arkadaşlar.
Mübarek topraklara girmiş bulunmaktayız. Kümesimizin yeni kurulacağı ortam burası aslında. Yani milyon dolarlar harcayarak yapacağım ortam burası arkadaşlar. Bir zengin yürüyüşü yapalım. Buyurun, hoş geldiniz. Bura benim malikane. Bunlar da benim milyon dolarlık horoz ve tavuklarım. Nasıl ama muhteşemler değil mi? Sizlerin olamaz. Çünkü benim. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar da Abika Brahman'dan bize hediye olarak gelen yumurtadan çıkartıp büyüttüğüm hayvanlar. Brahma dediniz mi? Safkan bir Brahma arıyorsanız işte bunlar safkan birer Brahmadır arkadaşlar. Kocaman cüsseleriyle zaten kendilerini belli ediyorlar. Kötü adam ve ailesine hayırlı akşamlar dilerim. Sizlere de bir paha biçilemez bir fiyat verelim mi? Brahma sahibi olmak mı istirsiniz? Brahma mı arıyorsunuz? Google'a Brahma nereden alınır diye mi sordunuz? Hiçbir yerde bulamazsınız. Benden başka. Ben de satmırsam demek ki hiç bulamazsınız. <laughs> Arkadaşlar şakası bir yana Brahmaların da değeri biçilemez. Hediye gelen bir şeyi satmak bizim için yanlış bir kavramdır. O yüzden bunları üretip çıkan yavrularını satacağım. Bu daha üretken bir zekadır. Hadi devam edelim. <laughs> Arkadaşlar burada sultanlarım var. 2-3 yılımı verdiğim, milyon dolarlar harcadığım hayvanlarım. Bunların değerleri de yine paha biçilemez. Kendi üretimim bu derecede muhteşem bir yapıya sahip olabilmek için bayağı emek verdik. Yani değerli sultanlarımı bu vaziyete getirebilmek için söyleyeyim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Muhteşemsiniz çocuklar siz. Maşallah size. Hangisi yakalasam diye düşünmüyorum, yakalamayacağım çünkü hepiniz birbirinden tatlısınız. Gördüğünüz gibi kümesindeki her hayvanım milyonların üstü. Yani milyon dolarlar. Dikkat ettiyseniz videonun ortasında, başında, sonunda dediğim gibi videonun sonunda sizlere itirafta bulunacağım. <laughs> Yok ya, gülmek de istemiyorum aslında. Ayıp oluyor ama. <laughs> Arkadaşlar itiraf değil. Bütün hayvanlarım gerçekten bizim için milyon dolarlık bir hayvan. Niye diye sorarsanız insan emeği gerçekten paha biçilemez. Biz yıllarımızı verdik. 4-5 yıldır burada her sabah kalkıp 7'de 8'de kümese inerek bu hayvanlar için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bunların karşılığında ne mi alıyoruz? Tek aldığım şey, harbiden söylüyorum, sevgi. Bu başlığın zaten anlamı buydu benim için. Her insanın kendi hayvanı kendince paha biçilemez. Benim hayvanlarım da paha biçilemez ne yazık ki. O yüzden arkadaşlar elimizden geldiğince ticaretine girsek de yumurtasını satsak da çabanın arkasında büyük bir emek yatıyor. Yani ne parasını bizi tatmin edebiliyor ne de verdikleri başka bir şey. Ama bu hayvanların bana kazandırdığı o sevgi var ya, o sevgi hiçbir şeye değişmez, değişilmez. O yüzden arkadaşlar sizlere de önerimdir. Hayvansız bir hayat sürdürmeyin.
Her zaman kümesinizde, bahçenizde, evinizde, bir köşenizde hayvanınız olsun. Cinsinin ne olduğu çok da önemli değil. İsterseniz evde timsah besleyin arkadaş. Ama hayvan olsun. Gerçi o sürüngen de ama. <laughs> Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Dadaş'ın sesiyle, Dadaş'ın neşesiyle. Kendinize çok iyi bakın. Mekken bakın.
Abi kedi oraya içeri bir yere girdi.
Ha. <laughs> Ulan suikastçı ben.
<laughs> Suikast yapıyor.
Lan sen var ya, onun yüzüne bağırdım.
Şuradan.
Gel lan buraya. Neredesin orada la? İçeri mi gireceğin zannediyorsun? Ah girersin ha. Oraları komple torladık. Kapattık, oradan içeri girme ihtimalin yok senin. Canım benim. Ama çok şirinsin sen. Sen çok tatlısın. Ha? La seni videonun başında sat dedim ya, la vazgeçtim. Seni satmayacağım. Aynen. Aynen. Arkadaşlar benim en büyük itirafım yok la, bir itiraf edecek bir şey de yok. Neyse görüşürüz.